Ekiplerimiz de sahada yansımış herhangi bir can kaybı yok. Maddi anlamda köylerde, tabii arazilerde biraz yağmur yoğunluğundan dolayı sıkıntı yaşandığı muhtarlarımızla yaptığımız irtibatlarda bize iletilen. Bir de bazı mahallelerde tabii evlere su basması gibi durumlar var. Oralara da biz gerek kendi ekipmanımız gerek de dışarıdan makine kiralayarak vatandaşın mağdur olmaması için, e, herhangi bir maddi ve manevi can kaybı yaşanmaması için çaba gösteriyoruz. E, şehir merkezinde de Salıpazarı'ndan gelen su tabii merkezde her zaman olduğu gibi Terme Irmağı'nın ıslahının ne kadar önemli olduğunu bugün bir kez daha gördük. E, Salıpazarı'ndaki suyun debisinin düşüyor olması tabii bizi de mutlu ediyor. Şu an Salıpazarı'ndan gelen su bizim Terme merkezde şu an silme geçiyor. Bize yansımış şu an itibariyle maddi bir kayıp, e, can kaybı yok, buna şükrediyoruz. İnşallah bu yağmuru bu şekilde atlatırız diye şükrediyoruz. Ekiplerimiz e, her haliyle teyakkuz halinde, telefonlarımız açık, irtibat halindeyiz. Tüm e, D S İ, Sayın Kaymakamlığımız, SASKİ, Valilik, AFAD e, irtibat halindeyiz. Sadece bölgemizde mevsimlik tarım işçilerinin arazilerinin, e, çadırlarının su altında olan ıslanan çadırlar var. Onları da e, Terme'deki, merkezdeki kapalı spor salonuna e, taşıyoruz. Onlara sonrasında yatak, yemek yardımıyla beraber inşallah bu süreci atlatmış olacağız.